Kucağınızdaki o küçük insana baktığınız zaman kimi görüyorsunuz? Her gün doğan binlerce çocuktan birini mi? Yoksa sizin hayatınızdaki yerini başka hiç kimsenin dolduramayacağı eşi benzeri olmayan birini mi? Ona bakışınızdan, onunla konuşurken, sesinizin tonundan, onunla ilişki kurarken, haliniz ve tavrınızdan çocuk ya kendini tek, özel, yeri doldurulamaz biri olarak hisseder ya da onlar binler, yüz binlerden biri olarak. Anne baba olarak iki şeyin farkında olmanız önemlidir. Çocuğunuzu gerçekten değerli görüyor musunuz? Değerli gördüğünüzü ona hissettiriyor musunuz? Aile içinde kendine değer verildiğini sezen çocuklar bedensel ve ruhsal olarak gelişmeye başlar. Aile içinde kendini değerli hissetmemiş olan çocuklar, anne baba olduğunda çocuklarına değer verdiklerini göstermekten içten içe korkarlar. Çocuğun şımarıp kendi başına buyruk, söz dinlemeyen biri olmasından korkarlar. Yüz verme şımarır sözü onlar için en temel terbiye ilkesidir. Gerçek şu ki her bir insan evrende tek ve emsalsiz olsa da bir insanın değeri diğer insanlarla ilişkileri içinde oluşur ve gelişir. Elin beş parmağı gibi orta parmak daha uzun olabilir ama daha değerli değildir. Diğerleri olmadan orta parmak kendi başına önemli bir değer taşımaz. Elin parmaklarının her biri kendine özgü bir değer taşır ve birlikte muhteşem bir ekip oluştururlar. Her bir parmak bu muhteşem ekibin bir üyesi olarak eşsiz ve değerlidir. Çocuğunuza sen orta parmaksın, diğerlerinden daha uzun boylu, diğerlerinden daha değerlisin der. Bu şekilde değer verirseniz çocuk bencil, kendini beğenmiş biri olarak yetişir. Ama çocuğunuzda ister serçe parmak, ister baş parmak, ister orta parmak ol, ekibin vazgeçilmez bir parçasısın, senin yerin doldurulamaz duygusunu yaratırsanız çocuk hem kendini değerli hisseder hem de biz bilinci içinde yaşamın bir ekip işi olduğunu anlamış biri olarak yetişir. Böyle yetiştirilen insanlar birbirleriyle ilişkilerinde güvenli ve kibar, yaşama bakışlarında umutlu ve şükür dolu olurlar.